Merhaba arkadaşlar, umarım herkes çok iyidir ve her şey yolundadır. Özellikle son dönemlerde ülkece birçok zorlu konunun üstesinden gelmeye çalışıyoruz. Bunu yaparken de hepimiz hem kendi hem de çevremizdeki sevdiklerimizin mental ve fiziki sağlığını bir arada ve iyi tutmaya çalışıyoruz. Umarım birbirimizden güç alarak bu zorlu günlerin üstesinden hep beraber gelmeyi başaracağız. Ben bugün yeni dönemde hayatımızdaki önemli değişikliklerden birisi olan özellikle iş hayatında iş görüşmelerinden bahsetmek, sizlerle bu konuda biraz sohbet etmek istiyorum. Evet, dijitalleşmeyle birlikte özellikle iş hayatında birçok konu farklı boyutlara ulaştı. Birçok noktada avantajlarımız oluştu, tabii ki dezavantajlarımız da oluştu. Bu konulardan en önemlilerinden birisi de iş görüşmeleri. Çünkü öncesinde birebir de yüz yüze yapılan birçok iş görüşmesi artık yeni düzenle birlikte tamamen online sisteme geçmiş oldu. Tabii ki bu aslında mevcuttaki yerinde, konumunda, o iş görüşmesini gerçekleştirme noktasında çalışanlara ya da iş arayan arkadaşlarımıza birçok avantajlar sağladı. Ama bir taraftan da tabii ki bu noktada dikkat etmemiz gereken öncelikli ve özel konular var. İşte ben bugün biraz daha bunları sizlerle konuşmak istiyorum. Öncelikle arkadaşlar, online de olsa bir iş görüşmesi yaparken muhakkak kendi görünüşümüze, o dış görünüşümüzün biraz daha presentable olmasına dikkat etmemiz gerekiyor. Dolayısıyla iş görüşmelerine girerken yine her zamanki gibi nasıl fiziki ortamda dikkat ettiğimiz bir takım kurallar var. Yine buradaki gibi özellikle kılık kıyafetimize dikkat etmemiz önemli bir konu. Bununla birlikte tabii ki online görüşmede aslında birçok şey dikkat dağıtıcı olabiliyor. O yüzden mümkün olduğunca ekranda kapladığımız yer içerisinde kalan dikkat çekici cisimleri ortadan kaldırmak burada karşı taraftaki görüşmeyi yapan arkadaşımızın da dikkatinin dağılmaması noktasında pozitif olacaktır diye düşünüyoruz. Bununla birlikte tabii ki arka plan yine özellikle dikkat dağıtıcı olması noktasında kritik bir konumda yer alıyor. Arka planın mümkün olduğunca temiz, düz, dikkati dağıtmayacak şekilde organize edilmesi yine önemli konulardan birisi olacaktır. Aynı şekilde doğru yükseklikte bir sandalye sizin ekranda daha iyi görünmenizi sağlayacak, ekranı daha olması gerektiği gibi doldurmanızı sağlayacak ve iş görüşmesinde Daha pozitif bir etki bırakacaktır diye düşünüyoruz. Bununla birlikte kullanacağınız ekipmanları önceden test etmenin faydası olacaktır arkadaşlar. Çünkü görüşme sırasında tabii ki kesilmeler olabilir ama bir görüşmeye başlarken hakikaten ekranda nasıl gözüküyorum, ses iyi gidiyor mu, kulaklığım çalışıyor mu gibi bu konuları önden test etmeniz, en azından görüşmeye başlarken buna hazır olarak girmeniz önemli bir nokta olacaktır. Yine aslında hem iş görüşmelerinde hem de günlük toplantılarda bizlerin sıkça karşılaştığı konulardan birisi, biz de yapıyoruz bunu. Direkt kameraya bakmak önemli bir nokta arkadaşlar. Kameraya bakarak konuştuğunuzda aslında karşıdaki arkadaşımızla birebir de göz teması kurmuş gibi oluyorsunuz. Şimdi iş görüşmelerinin online'a dönmesiyle birlikte en büyük dezavantajlardan birisi o duygu alışverişinin olamıyor ya da daha az oluyor olması. Dolayısıyla bu noktada siz o birebir teması göz göze buradan sağlamaya çalışırsanız bunun da pozitif bir etkisi olacaktır diye düşünüyorum. Bununla birlikte arkadaşlar, tabii ki online'a dönen iş görüşmelerinde bu kriterler bizlerin daha kaliteli bir görüşme yapmasını sağlayacak. Ama bunun yanında şimdiye kadar dikkat ettiğimiz tüm kurallara dikkat etmemiz ve bunları da göz önünde bulundurmamız görüşmelerimizin iyi geçmesi için önemli olacaktır. Nedir bunlar? Bildiğiniz gibi her zaman konuşuyoruz. Bir görüşmeye girerken o görüşmeye, o firmayı tanımaya, o işle, pozisyonla ilgili detay araştırma yapmaya ihtiyacımız var. Dolayısıyla bu anlamda kendimizi donatarak bu görüşmeye girersek çok daha verimli olacak. Bizim de o role ne kadar uygun olduğumuzu anlamamız ve iyi analiz etmemiz için elimizin daha dolu olmasını sağlayacaktır. Yine ekranda birebir de görüşme yaptığımız için pozitif olmak, güler yüzlü olmak, bu işi istiyorsak gerçekten istediğimizi belli etmek, enerjimizi karşı tarafa geçirmek her zamanki gibi fiziki ortamda da online ortamda da bizler için çok kıymetli konulardan birisi olacaktır. Genel olarak böyle toparlayabileceğimi düşünüyorum. Eğer aklınızda soru işareti olursa lütfen paylaşın. O konularla ilgili de elimden geldiğince destek olmaya çalışıyorum. Çalışmaya da devam edeceğim. İnşallah hepimizin önümüzdeki günlerde çok keyifli, çok güzel ve çok daha aslında bir arada olarak gerçekleştirebileceğimiz böyle güzel süreçleri, iş görüşmeleri, toplantıları olmaya devam edecek. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.